Evet, turşu yapımına başladık. Neler var? Salatalığımız. Bunu biliyor musunuz? Kelek, kavun keleği. Bundan da katacağız. Turşu da enfes olur. Pardon. Havucumuz. Yeşil domatesimiz var. Turşu da harika gider. Tabi. Biberimiz var. Ve sarımsak kullanacağız. Limon koyacağız mı? Ben koymaktan yana değilim. Limon mu, turşu mu filmlere bile konu oluyor biliyorsunuz. Pardon, limon mu sirke mi filmlere bile konu oluyor. Allah rahmet eylesin. Adile Naşit'in filmini hatırlarsınız. Sirkeyle çok daha güzel fermente oluyor ve daha probiyotik. İçeriği bol oluyor. Onu net söyleyeyim. O yüzden sirke tercih ediyoruz. Suyu, turşu suyundaki en önemli faktör, araba geçiyor dışarıdan. Turşu suyundaki en önemli faktörlerden biri arkadaşlar, suyu ya arıtma kullanın ya da çeşme suyu kullanacaksanız klorlu olmasın. Kaynatıp soğutun, ondan sonra kullanın. Yoksa bozuk turşu yersiniz, yumuşar. Ve diri diri olsun istiyorsanız mutlaka buna dikkat edin. Tam olarak malzemelerimizi söyleyeyim. Salatalığımız var, kornişon, turşuluk. Yeşil domates kullanıyoruz. Oldukça güzel oluyor turşuda. Havuç var. Taze fasulye var. Tavsiye ederim. Kelek olmamış kavun arkadaşlar. Yeşil biber, kapya biber, sarımsak bence turşunun olmazsa olmazı. Ve çabuk olgunlaşması için her şişeye bir 7-8 tane, 8-10 tane nohut atacağız. Salamuranın yapılışını da çekeceğim. Önce bir şişeleri yerleştirelim. Onu eklerim videonun arkasına.
Şimdi salamura yapımına geçelim. Salamurada arkadaşlar bahsetmiştim az önce. Kesinlikle arıtma su ya da kaynatılmış, soğutulmuş su kullanıyorsunuz. Yaklaşık 3 litre hazırlayacağım. 1 litrelik kavanozla ölçüyü ayarlayabilirsiniz ya da ölçekli sürahiyle. 3 litre suya bardakla değil yemek kaşığıyla vereceğim ölçüleri. Her 1 litre su için 3 kaşık doruklu yemek kaşığı iri kaya tuzu. Turşu tuzu kaldırır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bilginiz olsun. Toz şeker.
Ve her bir litre için bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Sirkeyi direkt içine atacağım. Bunu karıştırıyorum. Salamurayı hazırlıyorum. Daha sonra şişelerimizin üzerine ekleyeceğiz. Şimdi her şişeye yarımşar bardak doğal sirke ekliyoruz. Ev yapımı doğal sirke kullanırsanız turşunuz daha diri kalacaktır. Üzüm sirkesi. Bu arada turşu arkadaşlar müthiş bir prebiyotik kaynağı. Birçok probiyotik bakteriyi oluşturuyor, içinde barındırıyor. Eğer midenize dokunmuyorsa ve mide probleminiz yoksa kullanın. Bu bardak biraz fazla oldu. Çok az daha. Evet, salamurayı da doldururken full doldurun. Hava alacağı yer kalmasın. Şişeleri güzel kapatın. Haydi bismillah. Şimdi bir dolduralım. Sonra biraz sallayalım. İçindeki havalar çıksın. Evet. 3 litre salamura. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tam litrelik, bir tane de yarımlık doldurdu. Neredeyse yarı yarıya. Evet, kapaklarını kapatalım. Sağlam kapatalım.
Önce bir kapağı geri yapıp bir iki kere sonra ileri doğru yaparsanız güzel oturur. Tekrar söylüyorum, özellikle sirkenizde olsun, turşunuzda olsun cam kullanın. Plastik bidonlar tercih etmeyin. Cam sağlıktır. Bu da küçümenimiz. Evet. Şöyle bir alayım. Yakından çekeyim. Güzel görüntü. Renkli bir turşumuz oldu. Yaklaşık olma süresi 3 haftadır. Ama bir ay bence yine en ideal süre. 3 hafta sonra tüketmeye başlayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayalım. Başka bir videoda görüşene kadar şimdilik Allah'a emanet.